Ya bir konuyu derinliğine biliyorsanız tarihini bileceksiniz. Yapacak bir şey yok. Ama bu tarihten hep şey anlamasın. Yani mesela hep ben programda ilk salgın ne zaman? İlk işte K D V ne zaman çıktı? Ya ne yapacaksın? Mesela ilk K D V ne zaman çıktı değil. K D V niye var bir sorudur ve bunu tarih de e, cevaplayabilir. E, dolayısıyla bir ilklerle falan uğraşmaz da bir mekanizmayı anlarsak bugün olan bir şeyin geçmişteki ön, değil mi? Ekonomik kriz olunca yirmi dokuz yirmi dokuz kriz üzerine bir kitap okumak insanın işine yaramaz mı? Ya da bir yerde bir isyan çıktı mı başka bir isyana bakınca bir paralellik kurabilirsiniz. Dolayısıyla bir ihracatçı da gidip Cengiz Han hayat hikayesini okuması gerekmez belki. Ama kendi önündeki sorunsal o neyse onu çözmek için araştırma yaparken, kendini geliştirmeye çalışırken tarihe zaten çarpar. Dolayısıyla ben öyle tarih bilmek, ekonomi bilmek, kitap okusunlar, iyi eser tüketsinler. Kitap da olabilir, makale de olabilir, iyi bir film de olabilir. İyi kültürel meta tüketirlerse vizyonları açılır. Türkiye'de okuma, dünyanın en az okuyan toplumlarından biri, hep söylüyorum. Okumaya, kendini geliştirmeye falan kimsenin itibar ettiği yok. Ama bunda bir avantajı var. Siz bunu yaparsanız çok hızlı yükseliyorsunuz. Öyle bir şey kimse yapmadığı için. On numara olmak kolay. Küme düşmeye oynuyor olabiliriz ama on numara olmak kolay. Öyle düşünelim. Ya forma garanti oluyor kendinizi geliştirirseniz.